Bunu yaparız. Bahçede olsun. Selamünaleyküm Mehmet Efendi. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin deriz. Ama bu topluluklarda ne yazık ki bunlar gitti değerli kardeşler. Yani sokakta hocam her adım başı selam mı vereceğim ben? Her adım başında sokakta adam var. Ver. Hocam selam adam selamla sabahla işi yok. Olmasın sen selamun aleyküm de. Adam selamını almazsa ve aleykümselam de, kendi selamını tekrar geri al. Bu önemlidir aramızdaki ilişki açısından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah benim ümmetimi yanlış üzerinde bir araya getirmez. Allah'ın eli cemaatle birliktedir. Kim cemaatten ayrılırsa ancak cehennemden ayr- cehenneme ayrılmış olur. Cemaat nedir? Topluluktur değerli kardeşler. Bak şu anda bir topluluk yaptık. Burada bir cemaat yaptık değil mi? Ha, cemaati tarikat olarak algılarsınız, o olarak yani. Cemaatin adı ne olursa olsun. A cemaati, B cemaati hiç önemli değil. Allah yolundaysa, insanlara zarar verecek derecede icraatları yoksa, amelleri yoksa saygı duyarız, geçeriz. Yani herhangi bir tarikata üye olmak, olmamak vesaire gerekmiyor. Bizim zaten tabi olduğumuz bir dinimiz var, İslam. Bazen bu tarikat e, meseleleri de ayrımcılıklara kadar da insanı götürmüş durumda değerli kardeşlerim, ne yazık ki de götürüyor. Onun için cemaat, İslam cemaati, İslam birliği, birliktelik. Mesele bu. Er-rakibu şeytanu ve rakibani şeytanani ve selâtetu rakbun. Bir yolcu, bir şeytan, iki yolcu, iki şeytan sayılır. Üç yolcu ise kafiledir. Yani demek ki hiç kimse yalnız değil değerli kardeşlerim. Hani ben yalnızım diyoruz ya. Ben yalnızım, kimse yok yanımda. Dağın başında teme tek yaşıyorum. Neler var yanında sen göremiyorsun. Melekler var. Şeytan var. Her zaman senin yanında. Görünen bazı şeyler vardır. Görünmeyen bazı şeyler vardır. Mesela biz bir iş yaptığımız zaman işte Facebook'tur, Twitter'dır vesaire bir sürü sosyal medya şeyler var. Oraya bir şey attığımız zaman kaç kişi beğenmiş? elli kişi. Kaç kişi beğenmiş? bin kişi. Vay be falan. Böyle ama ta ne kadar kişi beni takip etmiş, ne kadar kişi bana kalp bırakmış, ne kadar kişi beni beğenmiş diye böyle bakarız değil mi? İşte bunun gibi bizi binlerce takip eden melekler var. Beğenen melekler var, beğenmeyen melekler var. Melekler bizi niye beğensin? İyi amel yaptığımız için, yaptığımız zaman bizim iyi amellerimizi kaydetmek için takip ederler. Niye kay-, e, takip etmeyenler kötü takip eder? Günah işleyenleri de takip ediyor melekler. Onu da günahlarını kaydetmek için değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müminler birbirini sevmede, birbirlerine merhamet etmede, birbirlerine şefkat göstermede müminlerin misali bir beden gibidir diyor. Bir bedenin misaline benzetiyor. Onlar bir uzuv rahatsız olsa diğer uzuvlar uykusuzluk ve hararetle ona iştirak ederler. Başımız ağrısa değerli kardeşlerim, bunu bütün vücut olarak hissediyoruz değil mi? Elimizde bir diken batsa veya herhangi bir yerinde bir hastalığımız olsa, kolumuz bacağımız kırılsa o acıyı bütün vücut olarak çekiyoruz değil mi? Sadece benim bu kolum acıyor, ben kendim uyuyayım diyemiyorsun. Yani beden olarak o vücudu çekiyorsun. İşte İslamlar da, Müslümanlar da böyledir diyor. Bir kardeşinin acısı varsa onun acısı olmalı. Sevinci varsa onun sevinci olmalı. Ne yazık ki bunlar da uzaklaştı gitti değerli kardeşlerim. İnsanlar birbirini çekemez hale geldi. Araba almış, vay nasıl almış. Ev almış, vay nasıl almış. Ya dün şöyleydi, böyleydi. Ya adamı yargılamak benim haddime değil. Allah daha iyisini versin, daha çoğunu versin. Allah helalinden versin. Bizim duamız ne olacak? Allah daha iyisini versin kardeşim. Daha güzellerini nasip eylesin. Güle güle bin, güle güle otur. Kaza belalardan uzak ol inşallah. E ben adamın haramdan mı kazandı, helaldan mı? Benim bilemem ki yani. Yani melek değilim ki ben onun başında nereden kazandığını nereden bileyim? Faizden mi kazandı, kara para mı akladı, helalinden mi kazandı? Biz bunu araştıramayız. Araştırma hakkımız da yok. Bizi ilgilendirmez. Adamın kendi günahı, kendi icraatları, kendi ameli kendi içindir. Onun için bize hiç böyle kin nefret beslemeden, böyle kıskançlık yapmadan canı gönülden hayırlı uğurlu olsun demek düşer değerli kardeşlerim. <clears throat> Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yuşikul umemu en teda'a aleykum kema teda'al ekeletu ile gas'atiha. Yakında milletler yemek yiyenlerin başkalarını çanaklarına, sofralarına davet ettikleri gibi size karşı savaşmak için birbirlerini davet edecekler. İşte bugün. Görüyorsunuz değil mi? Orta Doğu'yu. İran oraya, Yemen oraya, Umman oraya. Yani sizi yemeğe davet eder gibi savaşa davet edecekler. Tam da bugün. Sahabilerden birisi dedi ki, bu o gün bizim algılı, algıladığımızdan dolayı mı olacak? Bizim azgınlığımızdan dolayı mı olacak o iş? Niye bizi savaşa davet edecekler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bel entum yevme izin ketir velâkinnekum gudâen Ke gusâi sevil. İlâ ahiril hadis. Hadis devam ediyor. Hayır, aksine siz o gün kalabalık olacaksınız. Bakın bugün, bugün anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam. Fakat selin önündeki çöl çöp gibi zayıf olacaksınız. Evet, kalabalığız ama zayıfız. Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden korkma hissini soyup alacak, sizin gönlünüzde vehin atacak diyor. Tam bugün işte. Yine bir sahabi sordu. Vehin nedir ya Resulallah? Efendimiz şu cevabı verdi. Kâle hubbid dünya ve kerâhiyetül mevt. Vehin, dünyayı çok sevmek ve ölümü kötü görmektir buyurdu. Vehin, dünyayı çok sevmek, ahireti unutmak. Bugün gerçekten ahiret hiç aklımızda yok değerli kardeşler. Eskiden cenazeler olurdu daha önceden mesela, böyle matemler olurdu. İnsanlar böyle birbirine acırdı, üzülürdü, gözyaşı dökerdi vesaire, feryatlar kopardı. Şimdi cenazelerde normal günlük bir hayatta olacak şey gibi. Tabii ki normal olacak bir şey de bu. Yani acı, üzüntü, keder kalkmış. Ya mesela burada zaman zaman cenaze oluyor. Şurada biz öğle namazı kılarken adam muhabbet ediyor. Yani halimiz nereye gitti, nereye hale geldik bir görelim değerli kardeşler. Yarın da senin cenaze namazını orada kılacaklar. Ne yazık ki dünyaya meyletmekten başka ahireti unuttuk. Ama bir gün bize hatırlatacaklar ama iş işten geçmiş olacak değerli kardeşler. Son pişmanlık fayda vermeyecek. İnsanlar değerli kardeşlerim birlikte yaşarken, şirket kurarken varlarını ortaya koyarlar. Yoklarda şirket kurulmaz. Yani hiçbir şeyin yok, gel bir şirket kuralım demez hiç kimse, değil mi? Birlikte olmak için. Yani şirketteki her şahsın kaç lira serveti olduğuna bakılır. O şekilde bir birliktelik oluşurlar. Şirketin manevi de durumu şu şekildedir. Her kardeşimizin müsbet, müsbet tarafı, güzel hasletleri veya İslamiyet için sarf ettiği mesainin derecesi onun sermayesi hükmündedir. Biz bununla alakadar olmak durumundayız. Yoksa onların sadece noksan taraflarına alakadar olursak veya niye daha fazla hizmet etmiyor diye devamlı tenkit edersek bu manevi şirkete zarar vermiş oluruz. Şimdi maddi olarak şirketler kurulur genelde değerli kardeşlerim. Ama bu maddi şirketi kurarken içerisinde manevi mana, mayayı da başlarken koyarsak, nasıl başlarsan bir işe öyle gidersin derler. Yani nasıl bir başlangıç yaparsak o şekilde olur. Onun için sadece maddiyatı düşünüp de E, kar etme şeyini düşündüğümüz kadar manevi anlamını da düşünelim. Şirket kurdun, kazandın, büyüdün, kocaman e, mal varlıklarına eriştin. Allahu Teala eriştirdi. İşte bunu ara, arandaki paylaşımı yapamazsan adaletli bir şekilde. Fakirin, fukaranın hakkı, zekatı, sadakayı vermezsen işte o zaman maneviyattan uzak bir şirket kurmuş olursun. Bu şirket seni bir yere kadar götürür, götürür, götürür ama içindeki bereket gider değerli kardeşler. Maddi şirketleri kurarken oraya maneviyatla da onu süslemek gerekiyor. İyilik, iyilerle birlikte olmanın faziletine gelince değerli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Rabbim bana hikmet ve beni iyiler arasına kat. Ayet-i kerimede dua. Ne kadar iyi insanla beraber olursan sen de o kadar iyi olursun. İşte bazen böyle derler, hocam benim çevrem çok kötü falan ama ben hiç kötü yola gitmedim. E gitmedin ama onlarla ortak oldun sonuçta. Yani aynı e, masada çay içtin, aynı sofrada yemek yedin. Bir şekilde öyüşmüş oluyorsun. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, öyle bir zaman gelecek ki faiz yemeyen kimse kalmayacak. E nasıl ya Resulallah? Ya bir şekilde öylecek diyor. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar haramdan mı geldi, helaldan mı geldi hesap etmeyecek. O zaman bu zaman işte. Yani bir şekilde faiz bize karışıyor. Ha bir bilerek bu faizi yemek var. Bir de dolaylı olarak benim elimde olmadığı şekilde karışması var. Mesela e nasıl karışıyor? Şimdi benim, benim aylığım mesela ayın on beşinde memurların aylığı saat biri geç, on ikiyi geçtikten sonra yatıyor. Ne kadar bankada kalırsa banka senin paranı çalışıyor. Ne kadar kalırsa değerli arkadaşlar. Bir şekilde öyüldü mü faiz? Öyüldü. Ama benim istemim dışında olan bir şey. Yani bu işi gidip e, bankaya paraya faizi ne para koymak farklı. Bu dolaylı şekilde ulaşması, bulaşması farklı. İşte bir şekilde bulaşacak diyor. İşte bunun gibi de bugün insanlar kiminle oturuyor, kiminle kalkıyor, kiminle yiyor, kiminle içiyor. Bazen derler işte ben hiç e, çok kötü arkadaşlarım var. İşte hepsi başka yollara gider ama ben gider namazımı kılarım, onunla da arkadaşım. Bu arkadaşlık belirli bir yere kadar devam eder. Bir yerde ya o seni götürdüğü yola gider, gittiği yola götürür, çevirir ya da sen onu gittiğin yola çevirirsin. Bu da bu şekilde devam eder değerli kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmetimden hak üzerine galip olarak duran bir grup daima bulunacaktır. Onlardan ayrılıp yardımına koşmayanlar Allah'ın emri gelinceye kadar onlara zarar vermeyecektir. Yani ümmetimin üzerinde hak üzere olan mutlaka bir grup olacak. Eziyet etseler de, dövseler de, sövseler de bir grup Allah'ın hak yönünü savunacak bir grup mutlaka, bir grup mutlaka olacaktır diyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki Allah Teala'nın bir takım seyyar faziletli melekleri vardır. Bunlar zikir meclislerini araştırırlar. İçerisinde zikir olan, zikir nedir? Tesbihattır. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, kelime-i şehadet, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bir sürü zikir. Bunlar zikir meclislerini araştırırlar. İçerisinde zikir olan bir meclis buldular mı, onlar da beraber otururlar ve kanatlarıyla birbirlerini kuşatırlar. Tabii ki kendileriyle alt semanın arası dolar, cemaat dağıldıkları vakitte yükselir ve gökyüzüne çıkarlar. Yani o toplulukta diyor birbirleriyle muhabbet ederler, sarılırlar, konuşurlar, birbirlerine hasbihal ederler. Dağıldıktan sonra da yani sizin göremediğiniz bir melekler topluluğu da orayı kaplar. Yani o sizin muhabbetinizin içerisine girer diyor. Yine Allah onları bildiği halde kendilerine nereden geldiniz diye sorar. Onlar da senin yeryüzündeki bazı kullarının yanından geldik. Onlar sana tesbih ediyor, tekbir ediyor, tehlilde bulunuyor, sana hamd ediyor ve senden istiyorlar cevabını verirler. Gale ve ma yes'aluni. Allah Teala Hazretleri benden ne istiyorlar diye sorarlar. Galu yes'aluneke cennet. Senden cennetini istiyor derler. Gale fehel ra'ev cenneti. Onlar peki benim cennetimi gördüler mi? Zaten değerli kardeşlerim, biz cenneti görsek, yaşasak veya cehennemin acısını, ateşini görsek, tatsak yeminle günaha el sürmeyiz. Süremeyiz. Şu anlatılıyor işte şöyle alevli, böyle kızgın demir, böyle ateş, şöyle yapıyor, böyle kızgın kaynar sular vesaire. Şimdi mesela kaynayan suyu görüyoruz değil mi mesela? Çaydanlığımızda kaynıyor. Kaynayan suyla çay yapıp içiyoruz değil mi mesela? Ama oraya parmağımızı şöyle saniye bile dokunma şansımız var mı? Yok.
Dokunamazsınız. E peki şimdi cehennem ateşi bu dünyadaki ateşlerin cehennem, e, dünyadaki en kor ateş bile cehennem ateşinin alevi bile değil. Düşün. Şimdi sadece tasavvur ediyoruz kafamızda böyle. Yani o acıyı yaşasak, gerçekten cehennem ateşini yaşasak emin olun hiç kimse günahı aklına bile getirmez. Şimdi nasıl olsa gideceğiz, nasıl olsa tevbe var, nasıl olsa zamanım var deyip geçiştiriyoruz ama bu zamanda bir anda gelip bitiyor. Allahu Teala onlar benim cennetimi gördüler mi? Kâle fekeyfe lev ra'av cenneti. Acaba cennetimi görmüş olsalardı ne yaparlardı? Kâlu ve yestecirûneke. Melekler kulların ayrıca senden eman dilerler. Kâle ve mimma yestecirûneni. Benden neden eman dilerler diye sorar. Kâlu min nârike ya Rabbi. Senin cehenneminden ya Rabbi diye. Yani cehenneminden uzak olmaz diye. Onlar benim cehennemimi görmüşler mi? Kâlu la. Hayır, görmemişler. Kâle fekeyfe lev ra'av nâri. Acaba cehennemimi görmüş olsalardı ne yaparlardı? Ne derlerdi? Kâlu ve yestağfirûneke. Senden mağfiret dilerlerdi. Kâle feyekûlu gad afevtu lehum fe a'daytuhu mâ se'elû. Allahu Teala da şöyle buyurur: Ben onları mağfiret ettim. Ne dilerse dilesinler kendilerine verdim ve onları eman dedikleri şeyden kurtardım. Kâle feyekûlûn. Bunun üzerine melekler ya Rabbi içerisinde filan var. Günahı çok bir çok olan bir kul var. O ancak aradan geçerken onlarla beraber oldu derler, oturdu derler. Az önceki söylediğim gibi. Arkadaşım var günah batağında, günah sofrasında ama iyi bir adam. O da onların oturduğu sofrada oturdu derler. O zaman kâle feyekûl ve lehu gafertehum gafertehumul kavmu la yeşkâ bihim celisuhum. Allahu Teala Hazretleri de onu da affettim. Onlar öyle bir topluluk ki onlarla düşüp kalkan şaki olmaz buyurdu. Değerli kardeşlerim, müminlerin ettiği dualar, tesbihatlar, tesbihler, tekbirler, hamdler, selavat-ı şerifeler alemi manada ittifak ederek umumi rahmetin celbinde oluyorlar.